Eğer anneme söyleseydim endişelenip herkese söyleyebilirdi.
Biliyorum.
Nasıl? Sana bir şey söylemedim ki.
Genelde çok az konuşuyorsun. Ama artık gözlerinden okuyarak anlıyorum. Neyse. Düşündüm de bu kedi fare oyunu yetti artık. Artık herkese gerçekleri anlatacağım. Herkes gerçeğin ne olduğunu bilsin.
Peki.
Lakşya nerede?
Araba yolun diğer tarafında. Anahtarını al ve hemen git.
Sanskar, Swara nerede? Ah, kafam iyice dağılmış. Anne, unutmuşum, Swara annemle doktora gitti.
Doktora mı gitti? <laughs> Gitmeden haber verseydin. Ama önemli değil. Gelince sürersin, tamam mı? Düzgün yap ama.
Peki.
Gidiyorum.
Swara nerede Sanskar? Eğer annemi bulmaya gittiyse bunun faydası olmaz. Çünkü onu bulamaz, biliyorsun. Lakşe'yi bırak ve Swara ile evlenmeye artık hazır ol. Çünkü senin de Swara ile evlenmek için sabırsızlandığını biliyorum ben.
Ragini, kızım gel bir dakika.
Peki anne.
Sanskar, Swara kaçtı mı? Söyle, planın bu muydu? Eğer planın buysa çok iyi bir planmış. Herkes onun kaçtığına inanır. Aa evet, Swara yine düğününden kaçtı derler.
Beni biraz yalnız bırakır mısın?
Ne oldu? Neden yalnız bırakayım? Neden üzgünsün sen? Söyle.
Swara bir yere gitmedi, geri gelecek.
Peki ya düğün?
Düğün olmayacak anne, yeter artık. Oldu mu? Ragini'yi izlemem gerek.
Ne yapıyorsun? Ne oyunu çeviriyorsun? Yine aklından ne plan geçiyor?
Biliyorum Lakşya. Sen artık bana hiç güvenmiyorsun. Her zaman yeni bir şey planladığımı düşünüyorsun. Tamam peki. Sana şunu anlatmak istiyorum. Gerçekleri kendin öğren. Sana hiç kimsenin adını söylemeyeceğim. Sadece bir hikaye anlatacağım. Ve inan bana bu hikaye benim hayatımın en büyük gerçeği. Buna inanmak veya inanmamak sana kalmış artık. Lakşya, işte burası. Kaderlerimizin sonsuza kadar ayrılmasına sebep olan yer burası. Bundan sonra hayatlarımız tamamen değişti ve paramparça oldu. Eğer ben dört adım ileri attıysam, sen dört adım geri adım attın.
Lakşya, seni Sanskar'la birlikte kaçırdık. Ve bunu bütün gerçeklerin ortaya çıkmasını umarak yaptık. Ama olmadı. Her şey berbat oldu. Bu yüzden buraya gelmekten başka bir seçeneğim kalmadı.
Yeter Swara, kes artık. Gerçeklerini dinledim ama gerçekleri de anladım. Bıktım artık dinlemekten.
Şu mabedi görüyor musun? Düğün günümüzde dua etmek için oraya gitmiştim.
Swara bunları söylemiştin zaten.
Lütfen Lakşya, bırak da bugün konuşayım. Bunu sen de çok iyi bilirsin. Bu bir Marvari geleneğidir. Kızlar düğün sabahı dua etmek için mabede giderler. Ben de gittim tabii Lakşya. Ben de dua ettim. Duadan sonra peder bana çiçekler verdi. Onları nehre atmamı söyledi. Ben de buraya geldim. Dua ettim. Kendim için, senin için ve evliliğimizin mutlu gitmesi için. Sen benim ilk aşkımdın Lakşya. Seni öyle çok seviyordum ki ben. Ama sanırım bu kaderimizde yokmuş. Belki de birbirimiz için yaratılmamışızdır Lakşya. Belki de bu yüzden dualarım gerçekleşmedi. Bu nehre düşmeyi ben istememiştim. Ama düştüm işte. Ben seninle evlenmek istemiştim. Ama evlenemedim. Bedenimiz senden. Kaderimiz seninkinden tamamen bu nehir ayırdı. Nehir suları bedenimi bir kıyıya sürükledi. Ama suda o kadar çok kayaya çarptım ki hiçbir acı hissetmemeye başladım artık. Tanımadığım balıkçılar beni nehirden çıkardı ve oradan hastaneye götürdüler. Ama kendime geldiğimde tek bir şey hatırlıyordum. Düğünümüzü. Bir şekilde mahalleye gitmem gerektiğini, Ben kaçmadım Lakşya. Ben seninle evlenmek istiyordum. Yine de bu anlattıklarıma inanmayacağını biliyorum Lakşya. Ama lütfen bunları seni elde etmek için söylediğimi düşünme. Artık evli olduğunu zaten biliyorum Lakşya. Ragini ile. Benim için evlilik kutsal bir bağdır. Ben bunu asla bozamam.
Neden? Neden yapıyorsun bunu? Ha?
Annemle babam için. Ben gittikten sonra annemle babam ayrıldı. Onları barıştırmak istiyorum. Başka hiçbir amacım yok.
O zaman Sanskar neden Ragini'yi suçluyor söylesene. Sen ne yaptın? Ha?
Ben kimsenin adını vermiyorum Lakşya. Kimseyi suçlamıyorum ben. Sadece sana anlatıyorum. Düğün günümüzde olanlar, başıma gelenler bir kazaydı. Ben sadece mahalleye zamanında gelemedim. Ama kaçmadım ben. Kimsenin adını vermiyorum. Hiç kimseyi suçlamıyorum. Sadece gerçekleri anlatıyorum sana. Ve sen de umarım düğünümüzden kaçmadığıma inanmayı başarırsın Lakşya. Bunların hiçbirini isteyerek yapmadım. Artık gerçekleri öğrenmek senin elinde Lakşya. Annemle babamın evliliği, hepimizin hayatları artık senin ellerinde Lakşya. Ailem için bu kadarını yapabilir misin? Bunu çok düşündüm Lakşya. Yarın sabah seni bekliyor olacağım. Eğer beni birazcık bile sevdiysen, eğer beni birazcık önemsediysen, gerçekleri öğrenmek için biraz olsun uğraşırsın. Eğer gerçekleri öğrenirsen, annemle babam barışırlar. Ve söz veriyorum. Sonrasında hayatından tamamen çıkıp gideceğim Lakşya. O zaman Ragini ile yeni bir hayata mutlulukla başlayabileceksiniz. Ama bunun sonunda yine bana inanmazsan, sana söz veriyorum.
Yarın sabah bizzat gelip Sanskar'la evliliğimizin sahte olduğunu herkese anlatacağım. Sonrasında her şey mahvolacak. Annemle babam sonsuza dek ayrılacak. Sonsuza dek bitecek. Ben onları barıştırmak için o kadar çaba sarf ettim ki Lakşya. Onlar bizim sayemizde barışmışlardı. Bizim sayemizde birbirlerine bakmaya başlamışlardı. Gözlerime bak Lakşya lütfen. Hala yalan söylediğimi mi düşünüyorsun ha?
Artık benden kaçamazsın Ragini. Ben seni takip ediyordum. Artık oyun bitti. Artık benden bir şey saklayamazsın. Söyle, annen nerede? Onu nereye sakladın? Teyze! Teyze! Teyze!
Ne oldu Sanskar? Buldun mu? İstersen biraz daha arayabilirsin.
Nerede o Ragini? Söyle nerede?
Annem gayet güvende.
Sağlığı yerinde. Sanırım unutuyorsun Sanskar. Ama o benim de annem. Ona zarar vermeyi aklımdan bile geçiremem ben. Eğer Swara yalanlarını hemen itiraf etmezse hiç iyi olmaz.
Ragini!
Ne oldu? Beni boğmak mı istiyorsun? Boğsana hadi, boğ, boğ. Bana hiçbir şey yapamazsın. Çünkü öyle bir şey yapmaya cüret edersen öyle bir olay çıkartırım ki kimse seni kurtarmayı başaramaz. Bu yüzden sakın bana ya da kocam Lakşya'ya bir şey yapmaya kalkışmayın, tamam mı? Bunu Swara'ya da söyle. Yoksa iyi olmaz.
Ragini, eğer annene bir şey olursa...
Ee, Sanskar sen hala anlamadın mı? Sen de aşkın için dünyayla savaşıyorsun.
Bunu sen mi söylüyorsun Ragini? En azından ben dürüstüm ama sen...
Ben bunların hepsini sadece kocam yanımda olsun diye yapıyorum.
Yarın sabah seni bekliyor olacağım. Umarım yarın sabah gelirsin Lakşya. Lütfen Tanrım, her şey düzelsin. Anneme bir şey olmasın. Ve lütfen Lakşya'nın gerçekleri anlamasına yardım et. Annemle babamın ayrılmasına dayanamam. Kavuştur onları Tanrım, lütfen.
Hayır Swara. Bugün de senin hiçbir anlattığına inanmıyorum. Çünkü her zaman yalan söylüyorsun. Bugün de aynısını yapıyorsun. Dünya bir araya gelip şahitlik etse bile ben ona asla inanmazdım. Çünkü biliyorum. Büyük bir yalancısın sen. Gözyaşlarınla beni etkileyemezsin Swara. Çünkü biliyorum. Sen evlenmeyi istemedin. Ve bugün bu yaptığını kaza gibi gösteriyorsun. Ayrıca yarın bir şey yapmayacağım. Hatta mahvoluşunu izlemek için geleceğim. Sana hiç güvenmiyorum Swara. İstersen git evlen. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Lütfen Tanrım, her şey düzelsin. Anneme bir şey olmasın. Lütfen kurtar onu.
Aman tanrım, onu hastaneye götürmemiz gerek.
Onu nerede buldunuz?
Nehrin yanındaki mabedin aşağısında kıyıda yatıyordu. Tanrı bu zavallı adama merhamet edip kurtarmış efendim.